Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hiç pişman değilim senin olmaktan, senin olmaktan. Yaz geldi, sinekler çoğaldı. Gidin lan odamdan. Bana şey lazım şöyle diye öldürüyorsun ya öyle. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hidalgali. Birbirinden güzel videolar atmaya çalışıyoruz ama ve lakin masa başı videolarını seven, benden çok isteyen bir sürü kişi var. O yüzden bunları da ihmal etmiyorum, arada çekiyorum. <laughs> Bugün gizli odalara bakacağız arkadaşlar. Birbirinden gizli kitaplıkların arkasında, yerin altında falan böyle gizli gizli odalar yapıyorlar biliyorsunuz. <laughs> Çok hızlı konuş. Bazen çok hızlı konuşabiliyorum, böyle bir yeteneğim var.
Ciddi misin oğlum?
Çıtayı bozmadan yani aynı hızda böyle aynı tonda böyle konuşabiliyorum. Mesela şu an yaptığım gibi konuştuğum zaman bazen diyorsunuz ki niye böyle konuşuyorsun? Böyle konuştuğum zaman nefes Onları izleyeceğiz işte arkadaşlar. Aşağıdan da beni takip ederseniz bildirimi açar beğen işte. Biliyorsun yoruldum artık 7 senedir bunları söylemekten ya. Bir yapın ya artık. Evet, burada ablamız 500 bin like almış. 600 bin de dislike almış. Neresi burası? Nasıl bir oda bu? Gizli bir oda, geçit bir şey varmış. Allah Allah. <laughs> Nereden girdiler onlar? Köpek kulübesinden falan mı girdiler? Ben anlayamadım. Burası daha bitmemiş bir ev sanırım arkadaşlar. Kendilerine bir gizli oda yapmaya mı çalışıyorlar? Aa, bak böyle bir yerde. Güzel ama büyük bir yermiş. Ama çok da gizli değil gibi yani. Orayı açar bence bir insan. Daha gizlileri lazım bize. <coughs> Mesela al kitaplık. Bastı kumandaya. Bir şeye bastı ama anlamadım. Bak bir açıldı. Ananı satayım. Kasalı masalı bir yer. Ne var orada? Paralar tabi. Sakla paraları tabi, dolarla alın. Koyun dolar. Dolar da 25 lira şu an. Şu an bunu söylerken 26, 27. Abi koyun amına, biz de BİM'den Lego'lay çek. <laughs> Adamları niye kıskandım şu an ben durduk yere. Ama ne yapayım, kıskanıyorum, baksana adamların odalara falan bir bak ya. Bak açtı ama orası kapı gibiydi zaten. Burası hiç gizli bir yer değildi. Ha, banyoya girdi. Banyodan gizli bir yere geçiş yapacak. Oğlum bunun neresi gizliydi lan? Böyle gizli oda mı olur? O belli kapı oldu zaten. Puh! Kandırırsınız insanlara. Öyle gizli oda mı olur? Bak gizli oda dediğin şimdi nasıl olacak, izle. Of of, şu odaya bak. Allah'ım çok güzel, çok güzel, çok güzel gizlendi. Orası ama hava almaz sanki. Oranın bir havalan... Allah'ım, küçücük bir odayı bu kadar güzel tasarlayabilirlerdi arkadaşlar. Muazzam bir tasarım şu an bu. Bak bunu kurdular. Bir daha izlemek istiyorum. Çok güzel. Orası açılıyor içine doğru. İçeri buraya PlayStation'ını bir koyacaksın. Of, PlayStation'ı koyacaksın. Sonra havasızlıktan öleceksin içeride. Bu ne arkadaşlar? Okulda gizli geçit yapmışlar. İçerisi club mı oluyor lan? O nasıl bir okul lan? Bildiğin Hindistan'dan Amerika'ya geçilmiş gibi böyle bir hissiyat oldu bende şu an. Çok iyi arkadaşlar gerçekten. Öyle olduğu gibi. Yaklaşık 3-4 gündür video çekiyorum bağıra bağıra. O yüzden boğazlarım birazcık tahriş olmuş olabilir. Kusuruma bakmayın. <coughs> Bakarsanız da bakın.
Neyse arkadaşlar burada Kel abimiz.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Tabii ki fiziksel özellikleriyle hiç dalga geçmek amaçlı demiyorum. Belirtmek amaçlı. Kel abimiz kitaplığı açtı ama bu artık çok basitleşti. Artık kitaplığın arkasında oda var yani. Ben artık misafirliğe gittiğim zaman bir kitaplık görüyorum. Acaba arkasında oda mı var lan falan olmaya başladım yani. Psikolojim bozulmuş olabilir. Bak. Bak işte bu çok iyi. Of bu çok iyi. Bir şey diyeceğim, o geçerken şu demire kafamızı vurmayız ya. Abi çok güzel ya. Hem görüntü kirliliği yok hem de yani gizli yani. İstediğin zaman kaçabilirsin. Misafir mi geldi sevmediğin akrabaların? Kaç amına koyayım ya. Kaç in aşağıya. Evet yine bir kitaplık arkadaşlar. Yeter be. Fark. Aa kapı çıktı buradan. Bu bu arada olur yani. Bu herkes yapabilir bence bunu. Çünkü kapının yerine falan yapmamış. Direkt kapının önüne dolabı koymuş yani. Ya o da biraz kötü sanki abi. Onu bir düzenlesem mi o da? <laughs> Sanırım birazcık dağınık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu da kitaplık. Aa asansör mü o? Ha diyor değilmiş. Asansör tamam işte doğru bildim. Asansör arkasında sanki böyle ışık lamba falan var da hani hiç yokmuş gibi gözüküyor. Bu güzel saklanmış, güzel mimarisi. Ve asansör var. O asansör seni nereye götürüyor abi? Şu an merak ettim. Onu göstermezsen ağlarım yani burada. Evet abi yeter artık. Yani kitaplıkların arkası sarmıyor artık, bu tasarımlar bize basit gelmeye başladı. Bu abimiz sanırım emlakçı ya. Çok emlakçıya benziyor. Adamın suratı, giyinişi emlakçıyım diye bağırıyor ya. O ne lan? Oğlum merdivenin bitişi. Burada mı bitiyor merdiven? Buradan nasıl kitap alınıyor? Uzuyor mu o merdiven, anlayamadım. Çıktı merdivenin üstüne. Abi ben iki yanda kitabı almak istiyorum ben o ilerideki. Aa, çok güzel oda. Burayı var ya güzel bir tasarlarsam mükemmel olur da. Birazcık belli değil mi? Yani ileride de kitaplık var ve merdiven bitiyor yani yarısında. Yani orada bir boklar var <laughs> anladın mı? O anlaşılıyor yani. Aha Amerika. <gasps> Hep Amerika'nın başından çıkıyor zaten bunlar. Hep Amerika dış minnaklar yüzünden bak silahlanmışlar, yine şey yapıyorlar. Şimdi Amerikan tohumu. Amerikan tohumu yap. Şuna bak paralarında he tabi öyle pis işler yaparak Allah cayır cayır yakacak sizi oğlum. Normal bir çekmeyi. Buradan geçit olmayacak herhalde. He arkadaşlar kartı okuttu. Kartı okuttu ve arka taraf açıldı. Güzel. Kimsenin bulamayacağı bir şey. Bulsa bile açamayacağı bir şey. Yok artık. Havuzun içinde de mi gizli oda var? Of. Onu satayım. Evin içindesin, terledin, bunu aldın. Hadi görüşürüz dedin, çıkarttın, evin içinden girdin. Çok güzel ama çok gizli değil yani bu. Yani bu çok gizlenebilecek gibi bir şey gibi durmuyor bence. Bu ne? Misafir odası mı? 6 kişilik 6 tane tek kişilik yatak var odada. Oy. Güzel. Oha atlayacağım mı lan oraya? Oğlum oradan girilmez lan. Kafalama bir atlasın.
Evet. Abi bu kapılar neden bu kadar küçük? Ben anlayamadım. Bu çocuk kapısı mı? Oğlum bu oda ne lan? Orası çamaşırlık falan muhtemelen. Nereye çıktı oğlum ben anlamadım ki. Masanın içinden şu an bardaklıklar çıkıyor arkadaşlar. Bardaklıklar değil, bardaklar ve içecekler çıkıyor. Güzel. Güzel bir tasarım ama hiç gerek yok. Yani ne gerek var? Sadece zengin olduğunu belirtiyor yani bu. Masayı kaldırabiliyor. Bence indirebiliyordur. <laughs> Oy. Ya var ya, yılların tecrübesi bu işte arkadaşlar. Akıl akıl. Yok artık. Kanepenin altından da mı? Abi orası çok korkunç bir yer gibi duruyor. Girmesem mi? Var bir göreydik ya. İn de bir görek ya. Ne o, merdiven indi. Yukarı. Bunu sanki önceki videolarda görmüştük arkadaşlar böyle bir şey. Çok beğendiğimi dile getirmiştim <laughs> zaten orada. Yine kitaplık. Ya ben var ya bir şey diyeceğim. Hayalim 2-3 katlı ev zaten, bu herkesin hayalidir. Ama onun bodrumu olacak, anladın mı? Onun alt katı olacak. Orayı eğlence mekanı yapacağım işte, orada müzik yapacağım. <laughs> Yok müzik değil. Oturup arkadaşlarımla falan oyun oynayabileceğim falan, çok güzel bir ortam yapmak istiyorum ya böyle. Bu çok büyük bir hayalim ve bir gün bunu başarmak istiyorum. Başardığımda da videosunu çekip sizlere göstermek istiyorum. Çok yine gaza geldim. Arkadaşlar şu videoyu beğenin de oturayım ya. <laughs> Duygu sömürüsü yapıyorum değil mi? Arkadaşlar villada oturacağım ya. Beğenin şu videoyu. Karın altından da mı? Araba mı çıkacak? Ne çıktı lan, bu ne? Çöp kutusu çıktı. Hayat şartları insanları nelere zorluyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Siz evinizde yatıp uyurken adamlar neler yapmaya çalışıyor. Hem yer kaplamıyor. Bak gerçekten yerden tasarruf. Ha, kendi kendine duruyor mu bir şey görünce? Bak hem yer kaplamıyor, hem pis durmuyor, çirkin durmuyor. Hem de kullanışlı bence çok. <laughs> Ben niye Flash TV'deki ürün satan insanlar gibi şu an size bunu övdüm yani. Bunu almak için sadece 139 TL vermeniz yeterli. Kitaplık arkası ne var acaba? Ne bu acaba? O kitabı çekince açılıyor mu? Oha. Onu da kimse bulamaz ha. O da olur anlarım da gizli niye banyo? Yani orada mesela banyo yaparken sesi duyulur, gelir birisi. Of işte gerçek gizlilik budur arkadaşlar. Bak şu an imkansız şurada bir oda olduğunu bilmesi bir insanın yani. Aç bakayım. İçerisi de güzel ha. Güzel gibi duruyor ya ama. Vallahi zevkli adammışsın kız cansın. Oha kaldırım kalktı lan. Kaldırım havaya kalktı. Arabayı aşağı mı indireceksin cidden? Çalınma ihtimali yok arabanın. Ama onun altında bir şey olur ya. Ben çok korkarım. Hele bu arabaysa. BMW.
BMW.
İndir bakayım abim. Oğlum televizyon falan filan da var lan. Görebiliyorsun herhalde kamerayla. Of, garaja indirdi. Ona nasıl? Çok iyi. Çok iyi. Ben bu Amerikalıları kıskandım şu an. Şu an itibariyle gerçekten kıskandım. Ne o abi? O ne? Ne oldu? Onu yapınca ne oldu? Açıldı tamam ve silah mı var içinde? Bunlar niye yapıyorlar böyle şeyleri? Pis pis işler yapmayın ya. Aynanın arkasında bir oda. Artık güzel bir odaya geçsinler ya. O ne lan? Giyinme.
Ha, pis görüntüden güzel bir dizayn. Pis görüntüden kurtarma dizaynı. Sadece 139 TL'ye alabilirsiniz arkadaşlar. O ne lan? O ne lan? Ben bu videoda her şeyi çok iyi demekten gerçekten bıktım. O yüzden arkadaşlar videoyu burada ben kapatıyorum. <laughs> Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla masa başı videosu için alttan like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ne kadar çok like gelirse o kadar çok gaza geliyorum. O kadar çok, biliyorsunuz zaten like'lardan para falan kazanmıyoruz arkadaşlar. Like'lar bizi gaza getiriyor. Ne kadar çok like gelirse o kadar çok video atarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.